Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya'dan Türkiye'ye görülmemiş teklif, dolar yerine o para birimiyle ticaret yapalım. Değerli izleyenler, Birleşik Rusya Milletvekili Başkanı Vladimir Gutenyev, Türkiye'de yapılan ticaretlerde dolar yerine TL ve ruble ile anlaşmalar yapılması gerektiğini söyledi. Gutenyev, ülkelerimiz arasındaki dış ticaretin hacmi ve dengesi bunu kolaylaştıracak ve ulusal para birimlerinde karşılıklı anlaşmalarda ikincil yaptırım riskini azaltacaktır dedi. Rusya Duması Sanayi ve Ticaret Komitesi'nin iktidar partisi Birleşik Rusya Milletvekili Başkanı Vladimir Gutenyev, Rusya-Türkiye hattındaki ilişkilerde yaşanan yoğunlaşmanın batılı ülkelere Rusya'ya yönelik politikalarını gözden geçirme ihtiyacı hakkında doğrudan bir mesaj gönderdiğini savundu. Gutenyev, Erdoğan'ın yaklaşan Soçi ziyareti dış baskılara rağmen ulusal çıkarları için bağımsız bir pozisyon almaya devam etmeye hazır olduğunu gösteriyor dedi. Rus milletvekiline göre Erdoğan'ın Rusya ile işbirliğini derinleştirme planlarının ciddiyetini doğrulayan kilit faktör, Türkiye'nin orta vadede statüsünü duruma bağlı ortaklıktan güvenilir bir ortak haline getirmeye hazır olması. Gutenyev, Türk liderin varılan anlaşmalara bağlılığı ve batıdan gelen baskılara direnmesi, iki ülke ticaretinde ulusal para birimlerinde anlaşmalara geçiş vesilesi olabilir diye konuştu. Gutenyev, ülkelerimiz arasındaki dış ticaretin hacmi ve dengesi bunu kolaylaştıracak ve ulusal para birimlerinde karşılıklı anlaşmalarda ikincil yaptırım riskini azaltacaktır dedi. Erdoğan Soçi'ye bir günlük ziyaret gerçekleştirerek Putin'le görüşecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.